Müslüman şaka yaparken dahi doğruluktan ayrılmamalıdır. Resulullah, "Ben her zaman sadece doğruyu söylerim" dediğinde bu inceliği kaçıranlar ona, "Ya Resulallah, sen bize şaka yapıyorsun ama" demişlerdi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ısrarla "Ben her zaman sadece doğruyu söylerim" buyurmuştu. Zira mümin ciddi işlerinde olduğu gibi şakalaşırken de en temel hasletini terk etmemeliydi. Şaka sadece yakınlaştırıcı ve kaynaştırıcı bir eğlenceydi. İnsan onurunu zedelememesi, kavgaya ya da korkutma gibi psikolojik rahatsızlıklara yol açmamasına dikkat edilmeliydi. "Kardeşinle düşmanlığa varan tartışmaya girme, onunla kırıcı şekilde şakalaşma ve ona yerine getiremeyeceğin sözü verme" buyurduğunda Resulullah'ın dikkat çektiği şey de bundan başkası değildi. Uyuyan birisinin yanındaki ipi arkadaşı şaka olsun diye birden çekip almış, o da korkup sıçrayarak uyanmıştı. Hazreti Peygamber bu olayı duyduğunda etrafındakileri bir Müslümanın diğer bir Müslümanı korkutması helal olmaz diyerek uyarmıştı.